Merhabalar arkadaşlar. 2020-2021 sezonu şampiyonu Beşiktaş oldu. Beşiktaş'ı tebrik ediyoruz. Bu videomuzda Beşiktaş'ın nasıl şampiyon olduğunu ve Galatasaray Fenerbahçe'nin nasıl şampiyonluğu bıraktığını ele alacağız. Çok detaylı bir video olmayacak. Her şeyi anlatmaya çalışsak çok uzun bir video olur. Önce Beşiktaş'tan başlayalım. Beşiktaş nasıl şampiyon oldu? Önce inandı. Benim ligde her zaman söylediğim atanın, tutanın ve orta sahadaki ön libero mevki için savaşanın iyi olması, bir de kulübedeki hocanın iyi olması gerekiyor. Tabii ki buna bir sürü etken sayabiliriz. İşte hamle oyuncunun olması zor ama Beşiktaş bunlar olmadan şampiyon oldu. Atanı iyiydi. Beklenmedik adam Larin bile attı. Ghezzal beklenmedik yani. Kim bilirdi Ghezzal'ın bu kadar iyi performans sergileyeceğini. Şanslıydı da oyuncu performanslarından dolayı Beşiktaş. Ama bunun yanında ön liberosu, yani iki tane orta saha oyuncusu Atibaba, Joseph sezona damga vuran isimler oldu. İnanılmaz top oynadılar sezon boyu. Tutanın değil ama yani Ersin'i performansı diğer kalecilere yakın şöyle bakıyorum ama ben burada tutan kısmında Vida'yı ön plana çıkarmak istiyorum. 5 gol attı yanlış hatırlamıyorsam. Aynı zamanda stoper Vida. Ligimizde birçok forvete yakın sayıda gol attı. Ve bu gollerin tamamını kritik maçlarda attı. İşte bir tanesini dün şampiyonluk maçında attı. Durum çok önemliydi. Onun haricinde başkan Ahmet Nur Çebi'nin sezon başından beri bu yana bir inancı vardı. Kimsenin inanmadığı zamanlarda bile biz bu sene şampiyon olacağız dedi. Ben çok net hatırlıyorum. Sergen Yalçın'ın rahatlığı, yani bu kadroyu zaten çok sıksa bu başarı gelmezdi. Onlara başarılı oldukları inancını aşıladı Sergen Hoca. Zor bir kadroydu şampiyonluk için ama bunu başardı. Beşiktaş için çok söylenecek bir şey yok. Hani nasıl şampiyon oldu? Detay vermeye çok da gerek yok. Çünkü şampiyon oldular. Ne olursa olsun başarılı oldu. Çok fazla eleştirili yapılması da doğru bulmuyorum başarılı kadroların. Fenerbahçe'ye gelecek olursak. Fenerbahçe, Erol Hoca kötü bir hoca değildi ama Erol Hoca kendi yardımcılarıyla gelmedi. Rahat bir çalışma ortamı sunamadı Fenerbahçe. Başkan baskısı, başkanın da üzerinde şöyle bir baskı var. Başarılı olma baskısı vardı. İsteği arzusu vardı. Aynı zamanda 7-8 yıldır bir şampiyonluk görmemiş Fenerbahçe var. Yani Galatasaray'ın 14 yıllık şampiyon olmama rekoruna doğru koşuyor Fenerbahçe. Bu kafayla da işleri daha zor. İyi kadro kuruyorsun, hocayı serbest bırakmıyorsun. İyi hoca getiriyorsun, yeterli doğru kadroyu kurmuyorsun. Hepsini bir araya getirecek olsan yönetim olarak işlerine karışıyorsun. Fenerbahçe önce bu Yönetim, hoca, kadro üçgenini doğru oturtturması gerekiyor. Bir hareket etmesi gerekiyor. Her şey transfer demek olmadığını zaten biliyorduk ama bu sene daha net anladık. Emre Belözoğlu'nu daha önceki videolarımda da söylemiştim. Yani Emre için çok erkendi ama bu saatten sonra da Emre'yle devam etmesi gerektiğini düşünüyorum Fenerbahçe'nin. Şampiyonluğu bir şöyle verdi. Hoca yönünden konuşacak olursak. Emre'yi keşke daha önce takımın başına getirseydi şampiyon olabilirdi. Ya da Erol Bulut'u rahat çalışma ortamını sağlasaydı. Kendi yardımcılarıyla yani Emre'nin ve Volkan'ın baskısı altında kalmasaydı şampiyon olabilirdi diye düşünüyorum Fenerbahçe'nin. Bu sene taraftar bakımından en çok etkilenen kulüp, yani birinci sırada olduğunu düşünüyorum. Çünkü iç sahada inanılmaz çok maç kaybetti Fenerbahçe. En şanslı kulüp de Beşiktaş olduğunu düşünüyorum. Bunu da daha önce söylemiştim. Çünkü Beşiktaş sezon başında kötü top oynadığı zamanlarda, puan durumunda bayağı geri düştüğü zamanlarda eğer tribünde taraftar olsaydı bu ters baskı Beşiktaş'ı daha kötü yerlere götürebilirdi. Şahsi düşüncem. Bence götürürdü de. Bugün şampiyon olamayabilirdi. Belli haftalardan sonra da tabii ki Beşiktaş da tribünde taraftar olsun istemiştir yani. Çünkü ondan sonra avantajı döndürebilirdi. Galatasaray için söylenecek. Zaten Galatasaray'ın Fatih Hoca da gerekli aslında bütün şeyleri söyledi. Kendi içimizdekiler de <laughs> en çok ayak bağı oldu. Ama ben o kısımlara da girmeden şunu söylemek istiyorum. Fatih Hoca da onlara ayak uydurdu. Hoca gitsin kalsın eleştirme adına değil, yapıcı eleştirme adına. Hoca takıma vermeliydi kendini. O işleri bir kenara bırakıp, hocanın mantalitesi şudur çünkü. Sezon sonu olsun orada hesaplaşırız. Biz işimizi yapalım. Bu sene dört dörtlük uygulayamadı Fatih Hoca. Yönetimle çatıştığı zamanlarda hep puan kayıpları geldi. Çünkü konsantre olamadı yani. Takımın üstündeki etkinliği azaldı. Burada da sahanın içindeki kaptanlarına biraz belki iş düştü ama Arda'nın çoğu maç ilk 11 oynayamaması veya 90 dakikayı kaldıramayışı başta sebeplerdendi bence. Yine yetersiz isimler kadro kalitesinde, sakatlıklar bütün takımları etkiledi tabii ki. Hakem hataları bütün takımları etkiledi. Burada federasyona da şunu söylemeden geçmemek lazım. İnanılmaz kötü bir sezon geçirdi Türkiye Futbol Federasyonu, MHK ve hakemler. Kimseye haksızlık olmadan, yani minimum seviyede haksızlıkla lig bitebilirdi. Haksızlık olmazdı onun adı. Ne olurdu? Minimum hakem hatalarıyla sezon bitti derdik. Hakem hatalarının yanında verilen cezalarda verilen türbün, işte seyirci alma almama, bir sürü konuda hatalar oldu. Takım gözetmeksizin söylüyorum bunları. Herkes adına, herkese yapıldı. Düşenden şampiyon olana kadar bütün takımlar adına.
İnşallah önümüzdeki sezon federasyon iyi bir yapılanmayla, doğru işlerle, doğru hakem tercihleriyle ve benim zaten sahada 6 hakem olması gerektiğine dair bir videom vardı. VAR sistemi için bir fikrim vardı. Onunla ilgili bir videom vardı. İnşallah en azından futbolumuzu iyiye taşıyacak kararlar alırlar. Şampiyonlar Ligi UEFA için başarılı olur mu takımlarımız diye çok soru geliyor. Şu an bunlar için konuşmak için çok erken. Aynı şekilde transfer, şu geldi bu gitti. Şu an için galiba sadece Trabzonspor iki oyuncuyla anlaştı. Onu da başkanı birebir açıkladı. Sörloth'u istediklerine dair Abdullah Avcı net bir açıklama yaptı yani bayağı kendi ağzından. Medyada dolaşan bir haber. Onun haricinde de bir transfer haberi ben şu an yok olarak kabul ediyorum. Çok da dediğim gibi yalan yanlış transfer haberleriyle asla ne Instagram'da ne burada yayın yapmayacağım. Kesinleşen, imza atan oyuncuların faydalı olur mu olmaz mı, doğru transfer mi yanlış transfer mi bize göre tabii ki. Bunların değerlendirmesini bu yaz döneminde yapacağız. Yaz döneminde kilidi vurup dükkana gitmeyeceğiz. Zaten 25 gün sonra müthiş bir turnuva başlıyor. Müthiş bir milli takımımız var. Beklentimiz bayağı yükseldi ülke olarak. Tüm herkes iyi bir başarı istiyor. Final, kupa, herkesin aklından geçen şeyler. Tabii ki çok zor şeyler. Bunlar kolay işler değil. Tecrübe gerektiren, kapasite gerektiren, bir oyun mantalitesi gerektiren şeyler ama olmayacak şeyler değil. Biz Türk halkı olarak bunları çok kısa sürede anlık başarabilen bir milletiz. Henüz <laughs> o kültüre erişmedik tabii ki. Düzenli olarak bir turnuvalara katılamıyoruz. Her sene gruptan çıkarız. O favoriliğimiz henüz yok ama bu turnuvada can yakabilecek, hatta kupaya uzanabilecek bir oyuncu kapasitemiz var. Bireysel performanslar üst düzeye geçerse çok iyi bir jenerasyon var yani. Takımlara tekrar dönecek olursak yani isim isim, performans performans dediğim gibi değerlendirmeyeceğim ama Anadolu'dan çok iyi isimler vardı. Anadolu kulüplerinden. Hiç beklenmedik performanslar vardı. Müthiş bir Sivasspor çıkışı vardı. 19 maç kaybetmeden sezonu tamamladılar. Lige yeni çıkan Hatayspor'un yaptığı mükemmel bir iş vardı ortada. Düşmez dediğimizde Ankaragücü küme düştü maalesef. Denizli Gençler Birliği, Erzurum ve Ankaragücü bir alt ligle mücadele edecekler. İnşallah daha güçlenerek gelen gelir bütün takımlar. Bu sene çıkanlar Giresun ve Adana Demirspor geldi. Onlar doğru yapılanma yaparlarsa iyi işler yapabilecekleri ortada. Özellikle Adana Demirspor biraz daha maddi yönden iyi paralar harcayan bir kulüp. İkisinin de yeni güzel stadı var. Bunları avantaja çevirmek onların elinde, yönetimlerinin elinde.
Şampiyonluk kutlamalarıyla ilgili <laughs> daha önceki videomda da bir çağrı yapmıştım. Ben olsam Beşiktaş şampiyon oldu. Tekrar dile getirmek istedim. Ya bir şampiyonluk hatıra, pandemi şampiyonluk hatıra bileti diye bilet bastır. Bunu da ekonomik yönden artıya çevir yani. Bu kaçırılmaması gereken bir fırsat bence. Şu maddi zorluklarda, sıkıntılarda bir altın bilezik olarak görüyorum ben bunu. Önümüzdeki sezon iyi yapılanmak gerekiyor tüm takımlar adına. Bu yaz dönemini şimdi Galatasaray'la Fenerbahçe'de de şöyle bir sıkıntı var. Galatasaray'ın hocası belli değil. Başkan da belli değil. Her şey meçhul. Aynı şey Fenerbahçe için de geçerli. Fenerbahçe'nin hocası belli değil. Ali Koç da aday olacak olmayacak tartışmalar var. Hocası belli değil. Bu çok geriye götürür. Sezonun yapılanması adına çok geç kalınır. İki kulüp de Avrupa'da mücadele edecek. Bir an önce Galatasaray ve Fenerbahçe'nin önce başkanlık pozisyonuna gelecek kişinin belirlenmesi ve sonra hangi hocayla devam edecekse karar verip buna göre de hocanın isteği doğrultusunda transferleri yapması gerekiyor iki takımın da. Beşiktaş çok avantajlı. Bu yeni girilecek 2021-2022 sezonu için en avantajlı kulüp Beşiktaş. Ne olursa olsun kiralıkları ıvır zıvırı olmasına rağmen oturmuş bir kadrosu var şu anda. Yani iskeleti var. Kaliteli de bir iskelet oldu. Bu sene şampiyonu kazanmasaydı hepimiz söylerdik ki kaliteli değil Beşiktaş, hepsinin gitsin gelsin. Bugün Fenerbahçe ve Galatasaraylıların söylediği gibi. Burada Beşiktaş'ın doğru transferlerle gücüne gerçekten güç katabileceği bir sezon. Maddi anlamda en büyük geliri kazandı. Başkanın eli güçlendi. Sergen Hoca'nın eli güçlendi. Sergen Hoca belki istediği adamları bu sene net aldırabilecek. Yani avantaj olarak Beşiktaş'ı görüyorum önümüzdeki sezon için. En azından yaz dönemi, transfer dönemini daha verimli geçecek. Başkanı belli, hocası belli, gidecek gelecek oyuncuları belli. Ne yapacağı belli olan bir Beşiktaş var en azından. Fenerbahçe ve Galatasaray için işler çok zor. Daha Galatasaray'ın seçimine var, Fenerbahçe'nin başkanlık seçimine var. Seçilen kişi bir sürü bir yapılanmaya gitmek zorunda kalacak. Aynı kişilerle Emre ile ve Fatih Hoca ile devam edecek olsa yönetimler. Bunların kaybettiği zaman var. Arada bir ay 15 gün boş geçirecek zaman var. Turnuva var. Oyuncu almanız çok zor. İyi oyuncu almanız çok zor. İstediğiniz bir isim çok iyi bir turnuva geçirir. Getiremezsiniz. Gelmez Türkiye. Daha iyi bir kulübe gider. İstediğiniz ön anlaşma yaptığınız oyuncu çok kötü bir turnuva geçirir. Bu sefer taraftarınıza kabul ettiremezsiniz bunu. Bu sene çok sıkıntılı bir transfer dönemi ve sezon başı kampı bekliyor kulüplerimizi tamamını. Beşiktaş da dahil buna.
Transferde avantajlı olan taraf yine Beşiktaş. Eli güçlü olduğu için şampiyon takım, Şampiyonlar Ligi sezonu ne zaman açacağı şimdiden belli. Direkt grup aşamasında oynayacak. Galatasaray'ın Fener'in sezonu ne zaman açacağı belli değil. Çok doğru hamleler yapması lazım. Çok da uzatmayalım. Videomuz bayağı 12. dakikadayız şu anda. Milli takıma da ufaktan biraz daha değinip videomuzu noktalayalım. Mental olarak yani son bir kadro seçimi olacak mı bilmiyorum. Aday kadro açıklandı şu anda. Giremeyen isimlerden böyle üzüldüğümüz, keşke girse dediğimiz isimler mevcut. Giren isimlerde soru işareti kafamıza birçok kişinin, yani ortak noktada buluştuğumuz kafamıza yatmayan isimler mevcut. Son bir düzenleme olacak ama çıkacaklar var galiba. Eğer sıfırdan yeni birini alabiliyorsan Şenol Güneş'in birkaç isim üzerinde yoğunlaşacağını düşünüyorum. Böyle bir ihtimal varsa, emin olmadan da söylüyorum bunu. Özür diliyorum. Arayacağımız isimler var turnuvada. Keşke bu isim girseydi diye ama isim vermek istemiyorum. Ben hocaya da saygısızlık etmek istemiyorum. Şenol Güneş'tir. Türkiye'nin büyük değeridir, iyi hocasıdır. Hep destek, tam destek olma zamanı milli takıma. Eleştirileri turnuva bitmeden dahi maç maç yapmayı bile düşünmüyorum, istemiyorum. Tabii ki eleştireceğiz ama turnuva bitene kadar grup aşamasında elendik mi? Elendikten sonra yapalım eleştirimizi. Hocaya sahip çıkalım, takımımıza sahip çıkalım. Gerekli desteği gösterelim. Ben bu milli jenerasyonun bir şeyler başarabileceğine canı gönülden inanıyorum. Başarılar milli takım diyerek daha 25 gün önceden milli takım defterini de açmış olalım. Takipte kalın.